Spor her zaman hayatınıza entegre edin. Hayatınızın her bir parçasında spor size destek sağlayacak ve lütfen hareket edin.
Merhaba değerli izleyicilerimiz. Meslekler ve Hikayeleri televizyon programına bugün Ankara'nın Etimesgut ilçesinden sesleniyoruz. Şu an enerjinin, sağlığın buluştuğu spor salonundayız. Spor salonu antrenörlerinden Remzi Coşkuner yanımızda. Remzi Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Kendinizden ekrandaki izleyicilerimize kısaca bahsedebilir misiniz?
Ben Remzi Coşkuner. Spora ilk başta futbolla başladım. Sporu çok sevdim. Kendime, hayatıma kattığı değerlerden dolayı bunun insanlara da yansıtmak istediğim için de sonrasında antrenörlük yolunu seçtim. Antrenörlük yolunu seçerken de kendimi dar bir kalıpta değil de geniş bir çerçeveden bakarak yüzme, fitness, futbol branşlarında ilerletmeye çalıştım.
Çok güzel. Peki ne zamandır bu mesleği yapıyorsunuz?
10 yıldır bu mesleği yapıyorum. İlk yüzmeyle başladım. Yüzmeden sonra fitness antrenörlüğü yaptım. Kendi futbol okulumu açtım. Kendi futbol okulumda belli bir potansiyele eriştim. Sonrasında ise PT olarak, personal trainer olarak çalışmaya başladım.
Muhteşem. Peki sporla nasıl tanıştınız?
Sporla arkadaşlarımın hevesiyle tanıştım. İlk futbola başladığımda arkadaşlarımdan gördüğüm için spora başladım. Futbol benim için bir hayat felsefesi oldu. Hayatımın bir parçası oldu. Ondan sonra da zaten bırakamadım.
Çok güzel. Peki sizce sporcu olmak mı, spor eğitmeni olmak mı daha iyi? Hangi alanda daha iyisiniz sizce?
İkisi de birbirinden aslında çok farklı. Sporculuk dediğimiz kısım birbirinden daha farklı şeyler katarken antrenörlük kısmında ise insanlarla beraber bir şey kazanıyorsunuz. İnsanların hayatlarına dokunuyorsunuz. Onların yapamadığı, çözemediği şeyleri siz beraber çözüyorsunuz. Örnek vererek söylüyorum, kilo vermek istiyor ama bu kiloyu verirken kendi başına yeterli performansı sergileyemiyor. Benle beraber başladığı zaman o performansı sergilemesi onun için daha kolay oluyor. Çünkü yönlendirme güzel oluyor.
Peki antrenörlüğü öğrenebilir miyiz? Ama şey değil, böyle Google cevaplarıyla istemiyorum. Remzi Bey'in gözünden mesleği nedir?
Antrenörlük bir insanın hayatına bir dokunuş, onun istekleri doğrultusunda ihtiyaçlarını karşılama, eksiklerini gördüğümüz yönleri tamamlama ve bir disiplin oluşturmak diyebilirim.
Peki salonda nasıl bir hizmet veriyorsunuz?
Salonda kendi öğrencilerimizle çalışıyoruz. PT olarak çalışıyoruz. Personal trainer diye açabilirim. Onların beslenme takibini yapıyoruz. Programlarını ayarlıyoruz. Birebir zaman geçiriyoruz. Bir saat boyunca onlara o antrenmanı yaptırırken eksikliklerini nasıl yapmaları gerektiğini, hareketlerin formatlarını öğreterek onların bir üst seviyeye çıkmasını sağlıyoruz.
Peki Remzi Bey, üye ilk geldiğinde süreç nasıl ilerliyor? Kişiye göre mi programlar hazırlıyorsunuz? Kişinin isteğine göre mi? Siz ne uygun görürseniz mi? Burayı biraz açabilir misiniz?
İlk önce üye geldiğinde bize danıştığı zaman onların isteklerini dinliyoruz. Önce tanışıyoruz. Tanıştıktan sonra onların isteklerini dinliyoruz. İstekleri doğrultusunda onların eksikliklerini gördüğümüz parçaları biz kendimiz tamamlıyoruz. Programı ondan sonra oluşturuyoruz. Yani üyenin de isteği çok önemli. Aynı zamanda bizim ona verdiğimiz de önemli. Çünkü kendisinin göremediği şeyleri biz dışarıdan görüyoruz antrenörlük gözüyle.
O yüzden orası bir bütün diyebilirim.
Peki ne kadar iyi bir antrenör olduğunuzu düşünüyorsunuz?
Bunu genellikle ben kendim cevaplamıyorum. Üyelerimden ya da diğer antrenör arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla söylüyorum. İyi bir seviyede olduğumu ve benimle çalışmaktan keyif aldıklarını söylüyorlar. Burada sadece işini yapmak değil, iletişim becerisini kullanma, iyi bir arkadaş olma, arkadaş olurken hocalıkla arkadaşlığı ayırt edebilme, o sınırı koruyabilme bizim için çok önemli. O yüzden de beni tercih ettiklerini düşünüyorum.
Peki bir antrenör olmak kolay mı sizce? Yani bir antrenör nasıl bir karakteristik özelliğe sahip olmalı? Remzi Bey'de hangileri var?
Şöyle, antrenör olmak kolay değil. Sertifika ya da belge almayla değil, belgenin altını dolduracak bilgilerin sizde olması gerekiyor. Bununla beraber iletişim beceriniz çok iyi olacak. Karşınızdakini anlayabilmeniz gerekiyor. Hem sporcu beslenmesi hem psikolojik danışmanlık olarak belli kalıpları bilmezseniz eğer farkındalık yaratamıyorsunuz. Ona da yönlendirme konusunda eksik kalıyorsunuz. Yani aslında antrenörlük bir insan bedeni için bir bütün, her şeyin olması gerekiyor.
Çok güzel. Peki şu an özel okulların da açılması sebepli olarak düşünüyorum ya da belgelerin çok kolay alınabilmesiyle alakalı da olabilir. Siz daha işin ehlisiniz. Çok fazla salonda çok fazla antrenör var. Doğru eğitmen nasıl seçilir sizce?
Doğru eğitmen bilgi seviyesinin, iletişim becerisinin, anlayış ve karşıdan baktığınızda size karşı yaklaşımı aslında daha çok önemli. Antrenörü maalesef ki onunla çalışmadan tanıyamayız. Onunla çalıştıktan sonra bilgi düzeyini tartabilmemiz için de kendimizin bir şeyler bilmesi gerekiyor. Üye olarak bunun sorumluluğunu kendimiz alacağız ki önce, sonrasında karşıdaki antrenörün bizim için yeterli olup olmadığını tartabilelim. Sertifikalar, şu an herkes çok kolay sertifika alabildiği için bunun devamında kendini geliştirmesi gerekiyor antrenörlerin. Sadece bir sertifikayla bu iş yapılmıyor maalesef. O yüzden yani üyelerin sizin için isteklerini siz de onlara karşıdan vermeniz gerekiyor.
Remzi Bey, biz bizleri konuk ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Mesleki hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim böyle bir söyleşi için. Tanıştığıma memnun oldum.
Bizler de öyle. Meslekler ve Hikayeleri televizyon programı tüm hızıyla devam ediyor.